Arkadaşlar şimdi trafik simidinin tanıtımı için açtım. Burada neler var? Takozumuz var, boyunluk, çekme halatımız, ilk yardım çantası, bu gördüğünüz yangın tüpü. Yine burada krikomuz var, bijon anahtarımız. Burada çeki halatımız demiştik. Onun yine kullanmak için diğer aparatı çeki demirimiz. Yine burada üçgen reflektörümüz var. Bunu acil durum ve kaza anında kullanıyoruz. Şehir içi mesafemiz 30'dur. Şehirler arası mesafesi 150. Yine aynı zamanda yedek lastiğimiz de bunun altındadır. Bir diğer ismi de stepnedir. Yine bu şekilde bitirdikten sonra kapatıyorum.